Ali Koç'un son dönemde yaptığı hamle, Türk futbol gündemine adeta bomba gibi düştü. Transfer sezonunda rakiplerinin önüne geçmek isteyen Fenerbahçe Başkanı, sürpriz bir şekilde üç dünya çapında ismin peşine düştü. Kerem Aktürkoğlu, Marco Asensio ve Ederson. Özellikle son haftalarda Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolundaki iddiasını güçlendirmek isteyen Ali Koç'un bu girişimi hem taraftarlar hem de futbol yorumcuları tarafından heyecanla karşılandı. İlk otuz saniyede spor dünyası şu soruya kilitlendi. Ali Koç gerçekten bu üç yıldızı kadroya katabilir mi? Fenerbahçe'nin transfer gündeminde en çok konuşulan isimlerden biri olan Kerem Aktürkoğlu, Galatasaray'da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Ali Koç'un ezeli rakibin yıldızını transfer listesine alması gündemi iyice karıştırdı. Taraftarlar bu hamleyi ezber bozan olarak yorumladı. Kerem'in Avrupa'da da talipleri olmasına rağmen Fenerbahçe'nin güçlü maddi teklif yapabileceği iddiaları ihtimalleri daha da artırıyor. Diğer yandan Marco Asensio ismi taraftarları adeta hayallere sürükledi. Real Madrid formasıyla yıllarca başarılar kazanan ve şu an Paris Saint-Germain'de forma giyen Asensio'nun transfer edilmesi, Fenerbahçe'nin Avrupa arenasındaki prestijini bambaşka bir seviyeye taşıyabilirdi. Özellikle Jorge Jesus döneminden sonra Avrupa'da başarı isteyen Ali Koç'un bu tür bir yıldız transferine yönelmesi, camiada Avrupa'da kupa kazanma hedefinin göstergesi olarak değerlendirildi. Kaleye düşünülen Ederson ise bambaşka bir hikayeydi. Manchester City'nin Brezilyalı kalecisi, dünya futbolunun en değerli file bekçilerinden biri. Fenerbahçe'nin Ederson için resmi temaslara başladığı iddiaları Avrupa basınında da yer aldı. Eğer bu transfer gerçekleşirse, Süper Lig tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir kaleci transferi yaşanmış olacak. Fenerbahçe'nin bu üç yıldız için toplamda yaklaşık yüz milyon euroya yakın bir bütçe ayırabileceği konuşuluyor. Ali Koç'un yeniden başkan seçilmesinin ardından Fenerbahçe artık her alanda zirvede olmalı sözleri bu transfer hamleleriyle birleşince taraftarlar arasında büyük bir coşku oluştu. Özellikle sosyal medyada Kerem artı Asensio artı Ederson üçlüsü geliyor başlıkları gündemin zirvesine oturdu. Rakip camialar ise bu haberleri şüpheyle karşıladı. Galatasaray taraftarı Kerem'in ayrılığına sıcak bakmazken, Beşiktaşlı taraftarlar bu girişimi göz boyama olarak nitelendirdi.
Ancak gerçek şu ki, Ali Koç'un masaya koyduğu isimler sıradan oyuncular değil, dünya futbolunun elitlerinden seçilmiş yıldızlardı. Sonuç olarak Ali Koç'un şok hamlesi Türk futbolunda dengeleri değiştirebilir. Kerem Aktürkoğlu'nun ezeli rakipten koparılması, Asensio'nun Avrupa deneyimi ve Ederson'un kaleyi güvence altına almasıyla Fenerbahçe yalnızca Türkiye'de değil, Avrupa'da da ses getirecek bir kadro kurma yolunda ilerliyor. Futbol severlerin gözü şimdi Ali Koç'un bu üç büyük hamlesinin resmi açıklamasında.